Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan Bingöl. Neredeyiz arkadaşlar? Herhalde tahmin etmişsinizdir nerede olduğumu. Bahçedeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cücüklerimiz yumurtladılar hepsi, maşallah maşallah. Boş polluğumuz kalmadı. İki tane var. Bunlar biraz gevşek davranıyor. Siz niye böyle yapıyorsunuz evladım? Şuraya kim yatacak? Ben mi yatacağım yavrucuğum? Sizlere o kadar polluk koydum. Yumurtlayın. Yavrular çıkarın. Bakın yavruya ihtiyaç var dedim ama hiç oralı değilsiniz. Özellikle sen. Bu da yeni geldi arkadaşlar. Musullarla aynı. Evet, bugün ne yapacağız arkadaşlar? En son yaptığımız suyu vereceğiz. Gördüğünüz gibi suluğumuz boş. Neden? Bilerek boş bıraktım. Çünkü bak bak nasıl susamışlar bak. Su koydum zannediyorlar bak. Bakın görüyor musunuz? Neden? Çünkü bunlara şimdi limonlu su vereceğiz. Limonata vereceğiz. Limonata. Hı hı. Evet evet. Ben de öyle düşünmüştüm. Bak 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 bak, susuzluktan ölmüşler. Zaten istediğim de oydu arkadaşlar. Şimdi videoyu bir durdurayım. Çünkü suyu doldurmam gerekiyor. Hemen dönüyorum. Evet, limonatamız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi limonlu suyumuzu doldurduk. Şimdi kuşlarımıza limonata vereceğiz. Suyu neden aldım arkadaşlar? Çünkü susamaları lazım ki hepsi aynı anda içsin. Benim amacım o. Evet, şimdi uygulamalı bir şekilde görelim. Biraz daha açığa koysaydık iyiydi ama olsun, sıkıntı yok. Hı. Bunlara şimdi multivitamin veriyoruz arkadaşlar. Birazdan da dışarı çıkaracağız. Gördüğünüz gibi folluklarımız yumurta kaynıyor. Maşallah, bereket başladı. Beyaz birinciyi atmış. Geçen kızdım biliyorsunuz videoda. Şimdi ikinciyi attı. Dün akşam verdiğim yemi bitirmemişler. Lan gidecek misin sen? Bunu da satıyorduk arkadaşlar. Çok müşteri çıktı. O iki şekeriye ama yumurtladılar ya. Vallahi bak bu şu tek yumurta bunun. O yüzden maalesef bunu gönderemiyoruz. Kaldı öyle. Öbürü de kaldı. Onun da hanım yumurtlamak üzere. Yine dört ayak üstüne düştüler yani.
Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Demek istediğim buydu. Geçenki videoda da belirttim size. <coughs> Limonu doğruyorsunuz. Bırakayım da dışarı çıksınlar. Limonu doğruyorsunuz. Bakın nasıl limon olmuş. Görüyor musunuz? Arada böyle çalkalıyorum ben bunu. İşte demek istediğim bu. Bak bir haftada ne kadar güzel özünü almış. Bunda da kumkat var arkadaşlar. Şu. O da portakalgillerden. Öyle söyleyeyim size. Portakal gibi aroması var, tadı var. Bak toprak yiyorlar, görüyor musunuz? Hala susamışlar. Bak bak toprağı nasıl yiyor arkadaşlar. Şu şekeriye dikkat edin. Neden ihtiyaç duyduklarını anlarsınız. Bak bak toprak yiyor bak. Şimdi diyelim ki kuşlarınızı günlük yemliyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Kümesi açtığınızda direkt yemlemeyin. Önce biraz taş yesin. Çünkü hayvan kursağı doldurdun mu ne taş yer ne toprak yer. Bak bak nasıl severek yiyor. Bak bozu görüyor musunuz? Bak hep toprak yiyor bak. Bak hepsi toprak yiyor şu an. Çünkü neden? Yediği yemi öğütmesi için arkadaşlar, ilk defa izleyenler için söylüyorum. Daha önceden de bunu belirtmiştim de hani bilgileri tekrardan almak her zaman iyidir. Yediği buğdayı arkadaşlar, bunlarda taşlık diye bir organ var. Mesela bunlarda mide asiti olmadığı için o taşlık dediğimiz yerde böyle kum parçaları, taş parçalarını biriktiriyorlar. O yemi değirmen gibi öğüte öğüte sindiriyorlar arkadaşlar. Yani bunlardaki sindirim sistemi böyle. Hani daha iyisini bilen bir veteriner izliyorsa eğer oraya da yorum olarak belirtebilir. Ben onu sabitlerim. O yüzden buğdayı yedikten sonra bu kumu taşı yemiyor bu hayvanlar. Size tavsiyem ne yapacaksınız? İlk önce arkadaşlar şey yapacaksınız. Açın kuşlarınızı, biraz taş yesinler. Zaten aç oldukları için taş, toprak. Daha sonra ne yapacaksınız? Yemini vereceksiniz. Şekerlerin rengine bakar mısın abi ya? Efsane, yemin ediyorum ya. Ne oluyor? Amacınız ne? Arkadaşlar %80'i makaslı bunların. Çünkü geçen dediğim gibi boz dumanı kaybettim takkalı. O yüzden hepsini makasladım. Çünkü ayağını kesen uçuyor. Ayağını kesen kalkıyor. Daha sonra ben uğraşıyorum. Birazcık yem atayım şunlara.
Bak bu da kendini kesmiş. Anam. Ah bak. Şekil. Aa, gördünüz mü? Nasıl düştü? Bak yola düştü. İşte böyle kaybettik kuşu da arkadaşlar. Bak. Gördün mü? O yüzden makasladım. Çünkü hayvanlar buraya bir geliyor abi. Burada arabamı ezer, kedimi yer. Birisi yoldan alır götürür mü? Bilemiyoruz. İşte böyle de gerizekalı benim kuşlarım. Yani kalktığı yere inmiyor yani. Böyle geçiyor yan tarafta. Ben şimdi içeride olsaydım arkadaşlar, içeride olmuş olsaydım. Hadi geçmiş olsun. Bak bunu makaslamadım. Çünkü kalkamıyor takladan bak. Bak. Bu demek ki burada kanat çırpa çırpa kendini açmış biraz. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Onu da makaslayacağız maalesef. Bazı takipçiler de diyor ki kuşu niye makaslıyorsun? Yani şey zannediyor, anladınız mı? Hani hayvan uçuyor ya normalde. Kanadı kesilir mi diyor kuş. Kuşçu olduğundan şüpheliyim mesela ben o adamın. Bunların damızlık olduğundan bir haber. Biz bilmiyoruz sanki. Bak orada o çöp ne varsa yiyorlar. Şu bozun güzelliğine bakar mısınız abi ya? Şuna bir tane dişi bulacağım şimdi. Kısa gaga. Şu var da bunun şeyi iyi değil. Gagası. Hayvan güzel de gaga kısa gaga olması lazım. Bir arkadaşımız şey demiş. Oyun kuşuyla vur abi demiş. Bunlar zaten oyun kuşu arkadaşlar. Oyun kuşu ama hani bizim istediğimiz tarzda oynamıyorlar. Ne yapacağız biz bunu? Bunlar normalde uçuran da yok. Hani adama deli derler. Yani şu mesela geldiği yerde Mardin'de, Diyarbakır'da falan bu kuşu uçurmuyorlar. Üretiyorlar. Görüyor musun? Şimdi biz ne yapacağız? Bunlardan birer ikişer takım orijinal yavru aldıktan sonra o bozu şu bozla eşleyeceğim arkadaşlar. Şu bozumla eşleyeceğim. Bak bununla eşleyeceğim onu. Altını göreceğiz. Bazı arkadaşlar söylemiş, tavsiyede bulunmuş da zaten onların söylediklerini ben de şey yapıyorum. Bunun kanadı makası işte yuvasına sadık, yumurtasına sadık kuş böyle olur arkadaşlar. Gördünüz mü? Helal olsun. Aferin oğluma. Ha, yanar dönerin altına da bak iki tane koydum ha. <laughs> Gördünüz mü? Yatıyorlar bak. Hanımı şu, yanar döner dişi, erkek de o. Abi ne koyarsam bakın. Bunun altına yavru koyuyorum, yavru bakıyor. İsterse böyle şey koyun, tamam mı? Cik cik desin yeter. Cik cik diyen her şeye bakıyor. Oğlum ben kızım ben oraya zaten su verdim. Sen niye bu suyu içiyorsun ki? Baksana abi hayvanlarda kanat olmamasına rağmen şeyler ya. Seviyorum ya. Bak görüyorsunuz değil mi? Hiç böyle pusan eden var mı? Bak hiç. Nasıl hareketliler hayvanlar. Görüyor musunuz? Bak yerlerinde durmuyorlar. Yerlerinde. Bak hele bak. Şunlara bak.
Bak. Hiç yerinde durmuyorlar. Bunun kıçında da yumurta var ha bir tane. Bir tane yatmış, ikinci yatmadı daha henüz. Bak içeride yem olmasına rağmen bak görüyor musunuz? Yemlikte yem var ama hayvan sanki hiç yememiş gibi. Bak buradan yiyor. İşte sürü psikolojisi de böyle. Hani bazen şey oluyor ya, evde insanın tek başına. Ya kızım sen niye oradan içmiyorsun buradan içiyorsun ya? Bazen insanın evde tek başına yiyesi gelmiyor. Kalabalık ortamda yiyor ya, işte bunlarda da o psikoloji var. Onlar ne yiyorlar? Bakın oraya götüreyim sizi. Bak kireç yiyorlar. Bak. Bak. Şöyle uzaktan ürkütmeden göstereceğim. Bak. Duvarın kirecini yiyorlar. Görüyor musunuz? Bak. Orayı keşfetmişler. Orayı keşfetmişler. Orada kireç yiyorlar. Bunlar burada toprak yiyor. İşte kümes böyle olacak arkadaşlar. Hareket olacak kümeste bak. Hiç şey yok. Pusan yok, görüyor musun? Baksana hayvan makaslı yine de fırlıyor abi. Kanat olsa hesabını siz yapın ya. Fazla oraya gitmelerini de istemiyorum. Hep bu fayansları falan pisliyorlar ya. Pisliği çok oluyor bunların. Bunları fazla bırakmaya gelmiyor. Bunun içine ne koydum biliyor musunuz arkadaşlar? Dekavit. Bakın bundan koydum. Bu ne işe yarıyor? Size söyleyeyim. Anlatayım. İyi dinleyin arkadaşlar. Bak. Bu denenmiş, uygulanmış ve mükemmel sonuç alınmış bir yöntem. Güzelce ne bak. Bekliyorum. Kalem kağıt alın elinize. Dediklerimi yazın. Bak yemin ediyorum size. Bir yavru alacaksınız. Bir yavru alacaksınız. Böyle koca koca, koca koca yavrularınız olacak ve hepsi sağlıklı olacak. 2 dakikaya kalem kağıdı alın. Aklınızda tutamayacaksınız. Boşu boşuna geri gelip izlemek zorunda kalmayın tekrar tekrar. Ne diyorsam onu yapın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi söylüyorum ne yapmanız gerektiğini. Bakın bunu bireysel de kullanabilirsiniz. Yani tek kuşa da verebilirsiniz. Ama mesela kuşunuz yumurtladı. Yumurtladıktan sonra yumurta felci geçiriyor ya. Bu bir. Yumurta felcine iyi geliyor. Kanat tutulmasına iyi geliyor. Yani bu tamamen hayvanın eklemleriyle, kanatlarıyla, bacaklarına iyi gelen şey, ne diyeyim, Neydi ya? Adı aklımda diyor. Yumurta kabuğu neydi ya? Kalsiyum. Kalsiyum deposu. Şimdi <clears throat> diyelim ki kuşunuz yumurtladı, yumurta felci geçirdi. Her kuşçunun başına gelir zaten, yürüyemiyor kuş. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? O hapı ikiye bölüyorsunuz. Günde bir tane verin. Zaten 3-4 gün sonra etkisini göreceksiniz. Hayvan yürümeye başlayacak. Yavrular için de ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bunu alın. Bunu alın arkadaşlar. Şöyle bir sırayı çıkartın. Güzelce bunu penseyle toz haline getirin. Tamam mı? Dövecekle mi yaparsınız? Sarımsak döveceğiyle mi neyse. Onu toz haline getirdiniz. Bu yavru mamaları var ya. Yavru mamasına güzelce o tozla beraber bunu karıştırın. Yavru mamasına takviye olarak bunu verin. Bakın yemin ediyorum size. Böyle bir yavruş büyütme, böyle bir bak kısa sürede aşırı gelişiyor hayvanlar. Ve böyle bir çıkıyorlar böyle filinta gibi. Kocaman oluyorlar. Bak dediğimi yapın. Ben bir yem kullanıyordum. Yavru maması kullanıyordum. Onu kaldırmışlar tedavülden, batmışım ne olmuşsa. O çok iyiydi arkadaşlar ama normal yavru maması kullanan arkadaşlar, takviye olarak veren arkadaşlar bunu o mamanın içine katın, verin arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ben %100 eminim, kaç kiloya ne kadar vereceğiz? Arkadaşlar bunu 2 kiloya o sırayı komple verebilirsiniz. 2 sıra 2 kiloya. Karıştırın. Yavru mamasıyla beraber verin. Ne demek istediğimi o zaman anlayacaksınız. Şunları bir içeri alayım. İçeri. Hadi lan. Yeminiz var, suyunuz var, hadi. Fazla gezmeyin hadi. Daha kuş uçuracağız. Bak şerefsiz bak. Nasıl kudurmuş ya. Şunları bir kovalayayım. Kalk kız. Kalk. Şimdi yumurta var. Hem buna cilve yapıyorsun hem başkasından yumurtluyorsun. Sen var ya şerefsiz değilsin ya. Bak normalde eşti bunlar biliyor musunuz? Bu gitmiş. Bu gitmiş başka kuşla eş almış. Bu geri zekalı da başkasıyla eş almış. Oğlum sizin nasıl bir aile yapınız var lan? İn lan aşağı. İn. Bak. Kuduruk ya. Eşi yumurtlayacak hadi. İn lan aşağı. İn. Buralarda kurt çekeceğine gidip hatununa sahip çıksaydın. Deniyor.
Hadi içeri. Lan hadi. Gidin yumurtalarınıza yatın oğlum. Öyle yok gezme. O kadar yeter. Bu kadar yeter. Bak bu normalde şunla eş. Gitmiş başka şekeriyle eş almış. Bu da gitmiş bununla eş almış. Dışarıda iyi aşna fişne ama kümese gelince görüyorsunuz her biri ayrı bir yerde. Ulan siz var ya. Ulan var ya siz var ya siz. Allah sizi davul etmesin. Kız sen ne zaman bunları ayıracağım vardı arkadaşlar. Bununla şunu ikisini eş yapıyoruz. Başka bir yere koyuyoruz. Onları ayırmam gerekiyor. Bu da burada iş pişiriyor. Hatun orada yumurtaya yatıyor bak. Bak. Bak o abi benim kümes valla ahlak mahlak kalmamış bunlarda ya. Kim kime dumduma oğlum, öyle olur mu lan? Bak bak hele bak, o da bak, o da cilveli bak. Bak zilliye bak. Abi buldun tabi oynayan kuşu. Lan bunların yavrusu da ne verir bilmiyorum ki. Bak şuna bak, erkeğe bak ya. Erkek harbi erkek Kazanova ya. Baba. Bak bak oğlum, kocası gelecek seni gebertecek şimdi bak. Kocası nerede bunun? Koca da burada. Vallahi var ya, yemin ediyorum kan çıkar, seni balkondan atar. Bence oradan uzak dur. Evli oğlum o, evli bak. Sen git yuvana. Güzelliğe maşallah ya. Dişi de dişi güzeli ya. Pamuk gibi ha. Şuna bakar mısın abi? Bu normalde bununla eşmiş daha doğrusu. Bunu yeni getirdim bu arada. Bayağı boylu poslu maşallah bu da. Göğüs yapısı falan iyi. Arkadaşlar yavru takviyesini umarım anlamışsınızdır. Anlatmama gerek yok herhalde. Anlatmadığım bir şey varsa da, merak ettiğiniz bir şey varsa da yorumlarda belirtin, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet ediyorum sizi. Like atmadan geçmeyin lütfen.